Herkese merhabalar. bin dokuz yüz altmışların özgürlük sembolü olarak görünen, biraz da hippie <laughs> araç olarak bilinen I D Buzz'la beraberiz. Bu araç iki bin yirmi beşin de alınacak araba seçilmiş. Gülen bir araç. Dikkatli bakarsanız ön tarafına gülümsemesini saklamışlar aracın. Ee, şimdi bu arabayı inceleyeceğiz. Ee, bu araç, e, seksen altı kilowattlık net bataryası var, pili var. Yani çok ağır bir araç. Yani üç nokta dört ton bir araç yapmışlar. Yani bunun performans etkisi nasıl olacak bakacağız ama sıfır yüz hızlanması beş nokta altı saniye diyor. Volkswagen'in geç kaldığı bir araç bence. İçinde çok bir sürpriz beklemiyorum özellikle bilgi eğlencede ama hep beraber bakalım neye benziyor. Tok sesini de duyalım. Anahtarı bu. Şık, güzel bir anahtar. Süreceğimiz araba da bu. Binişi rahat mı ona bakıyorum. Biraz hafif tırmanmak lazım. Şurada böyle bir alan yapmışlar. Güzel, rahat bir alan. Şurada da kapları koymuşlar. Şurada çok büyük bir alan var. Derin. Bu klasik.
Şurada da telefonluk, yani telefonluk burada. Şöyle şarj da edebilirsiniz. Wireless mi bilmiyorum ama öyle öyledir sanıyorum. Yani I D dörde çok benzeyen bir infotainment. Şöyle kapısı şık. Değişik. Otobüs gibi. <laughs> Yani hoşuma gitti. Şu arkaya da bakalım. Kapıyı şuradan açıyorsunuz. Güzel. Şu ayna, şu cam da eskiye nostalji. Kapı biraz ağır açılıyor. Yani otomatik mi acaba? Ona bir bakmamız lazım. Herhalde diz mesafesi dememe gerek yoktur. Şuraya bir kişi daha oturabilecek büyüklükte. Sonra şu arka tarafa geçiş nasıl olacak? Heh, bu şekilde ileri alacaksınız. Şu şekilde. Aksesuarlar da var. Buralarda hook yapmışlar. on iki voltluk girişimiz de var. Şu böyle kalkınca bir hacim de oluşuyor. Hmm. Bunda daha farklı bir jant var. Lastikleri büyük. Üstüne ayrıca şeyde koyabiliyorsunuz taşımak için amaçlı. Bir de buradan bakalım. Ha. Koltuk hafıza da var. Şuraya bile U S B C koymuşlar. Güzel, telefonu buraya koy, şarj et. Yolcu için çok iyi düşünülmüş bir detay. Yani şurada cepler. Çok ferah, çok hoş. Tabii tavanda şey olduğu için karanlık görünüyor. Normalde burası açık. Ve I D yazılar eklenmiş. Şurası hoşuma gitti ama şu ada. Ayrıca şurada bir tane çekmece var. Çekmece. Güzel. Şuradan kapıları açabiliyorsunuz. Bu çok güzel. Yani arabaya biraz tırmanıyor gibi hissediyorsunuz. Ama olsun.
Start stop'unu arıyorum. Bu klasik ileri ön kamerada görüyorsunuz. Arka kamera ve üç boyutlu şey de var. Şuraya basarak klasik park da yapabiliyorsunuz. Park konumuna da getirebiliyorsunuz. Evet, start stop şurada ama yani çok güzel saklamışlar. Yani bir düğme gibi olmuş burada. Kapıyı otomatik kapatacağımı sanıyorum ama yok. Heh, evet, şimdi kapanıyor. Evet. Sadece şunun off durumundan kalkmış olması lazımdı. Aynı şekilde şu arka kapıyı da açabiliyorum. Tekrar kapatmak istediğimde de güzel, hoş. Buna basın karanlık ya da aydınlık yapabiliyorsunuz. Bakın şimdi değişecek. Gördünüz mü? Hop, hop. Yani değişik, güzel olmuş. Yani tam görebildiniz mi bilmiyorum ama bu şekilde saydamlığını değiştirebiliyorsunuz. Güzel. Direksiyon şu anda ağır gibi ama tabii harekete geçmedik. Animasyon, exterior lights, buradan her şeyi yapabiliyorsunuz. Şurada menüye data. Şu anda çok hızlı. Yani eski klima ayarlarını da buradan yapabiliyorsunuz. Her şey ekranda. Şuradan değiştirebiliyorsunuz. Artı eksi arttırma, otomatik ayarları getirebiliyorsunuz klimayı. Kendi navigasyonu da var. Yani çok şey, gayet ekran hızı iyi hale gelmiş durumda. Player, bir tane müzik açalım. Müzik biraz bekledi nedense. Şimdi sesini açmaya çalışalım şuradan.
In L A, I heard that There's a special place where boys and girls can all be queens every single day.
Böyle basmanız gerekiyor. Okey. Yani olabilir. Şuradan tekrar internet ve F M olarak da değiştirebiliyorsunuz. Yani şeyi, e, ekranı çok gelişmiş. Onu görebiliyorsunuz yani. Buradan araçla ilgili ayarlar da yapabiliyorsunuz. Güzel. Gayet.
And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away again.
İlk sürüşe başlıyoruz. Ee, önce çalıştıralım. Şuradaki tuşumuzu yaptık. Kapımızı da örtelim. Güzel. Buradan kapıyı açmak aileler için müthiş. Sonra şöyle Android Auto'ya geçiyor ama benim telefonum bağlı değil. Geçemiyor. Bunda kablosuz Android Auto var. Ee, ya da CarPlay var. Güzel bir şey. Ee, buradan navigasyon dediği neyin navigasyonu acaba? Şuradan mesela girelim. Okay, start dedim. Bu kendi navigasyonu.
Okay. Şimdi D'ye almıyor ip. R'ye aldık. Arkamızı gördük. Yani kamerası fena değil. Biraz pikselize gibi. Hava bu iyi havada daha iyi olması lazım. İlk direksiyon ağır geldi ama bilmiyorum, bu sürdükçe iyileşecektir diye düşünüyorum. Şu önümdeki şeyde de görüyorsunuz, guidance not active diyor. O orası istiyorsanız aktif hale getirebiliyorsunuz. D'yi aldıktan sonra ön kamera aktif oluyor. Ops. Evet, araba yerinden hopluyor. Güzel. Yani sürüş olarak ilk sürüş, ilk kalkış hızlı. Regen braking falan onları da ayarlamak lazım. Yani regen braking'i, yani bu üretken fren, frenlemeyi menüde bulamadım. Aradım. Bakmam lazım. Eğer bulursam paylaşırım. Ee, onun biraz daha kullanılması lazım bu aracın. Freni fazla kullanıyorum. Böyle tekrar yola çıkalım. Bu arada Kirkland sokaklarındayız. Seattle'a yirmi otuz kilometre. Hop. Arabada hiç ses yok. Sadece şöyle bir hafif lastik sesi gibi ses geliyor. Onun dışında ses yok. Bir de araca bakılıyor. Yani bu da hani Cybertruck'ta da aynı şeyi söylemiştim. Bakılan bir araç. Şu ön ekran şık olmuş. Bu zaten I D dördün, I D dördün aynısı. Yani şu I D dörtte neyse ve I D dörtte böyle tamir edildiyse, yani bunun gibi çalışıyorsa I D dört e, şeyinde yorumlamasında söylediğim, yani çalışmayan bir infotainment'ı var. Olayı bitmiş gibi gayet iyi çalışıyor. Ee, sürüşü dediğim gibi konforlu, hızlanması iyi, sessiz ve çok rahat. Yani arabada sanki hiç şeye girmemiş gibi, yani böyle yol sarsıntısını hissetmiyor gibiyim. Tabii belki ben şeye de alışık değilim. Onun da etkisi vardır. Ee, kamyonet ya da otobüs, minibüs sürücüsü değilim. Ondan dolayı da konforlu gelmiş olabilir. Normal Kia'lardan sonra, E V altıdan sonra ya da Mazda'dan sonra. Yani sürüşü pozitif. Yani hiç sorun yaşamazsınız. Tekrar söyleyeyim, direksiyonu ağır geldi. Niye böyle ağır bir direksiyon olmuş anlamadım açıkçası. Belki yapılabilir. Belki araba yeni olduğu için olabilir. Sanmıyorum ama hani araba yeni diye direksiyon ağır olmaz.
Şu şeydeki aynadaki ışık da şık olmuş. Arabada e, kablosuz Android Auto CarPlay olması zaten sizi bu infotainment'a bağlamıyor. Ekran Tesla'daki gibi size dönük değil. Biraz bize dönük olsaydı daha iyi olurdu. Yani böyle kafayı hafif çevirerek yapılabilecek bir hareketi daha çok çevirmeniz gibi gerekiyor. Yani bunlar alışılan şeyler. O yüzden ben bunları olumsuzluk olarak saymıyorum araçlarda. Bunlar kullanımla beraber alışılan şeyler. Yani sürüşle ilgili diyeceğim kısacası sıkıntı yok. Ama regen'i çok az. Yani minimumda galiba. Ben tabii Vancouver girdiğim için navigasyon sürekli Vancouver'a götürmeye çalışıp rotayı yeniden hesaplıyor. Önümüzdeki şu büyüklük gerçekten fazla. Bu kadar alan ilginç. Yani niye o kadar alan bırakılmış bilemiyorum. Önü hiç görmüyor gibi hissediyorsunuz. Bilmiyorum nasıl yansıyor kameraya. Değişik bir görüş şeyi, şeyi var gibi ya da alışkanlık meselesi. Neyse sağdan gidelim. Kimsenin yol vereceği yok. Ama arabanın sessizliği falan çok güzel. Yani değişik bir his. Yani daha önceki araçlarda hissetmediğim bir şey var araçta. Nasıl diyeyim, bir güzellik, bir şıklık var. Şuradan frenlemesi biraz daha sert basmam gerekti. Tabii şeyi de açmam lazım. Yani Regen Braking'i, onu aktive edilmiş durumda değil. Onu da durunca ayarlayalım. Şöyle baktığınızda inanılmaz bir ferah bir durum var. Fark ediliyor mu bilmiyorum ama e, çok ferah araba. Altını vurmayalım. Dönme yarıçapına bakıyorum arabanın. Tabii biraz büyük araba hissi veriyor. Biraz daha böyle minibüs sürdüğünüzü hissediyorsunuz. sıfır yüz.
Yani şu anda ulaştım fark ettiyseniz. Bu sesler arabadan gelmiyor. Ee, yani arabadan geliyor da şey bağlanmamış. Ortadaki konsol o hareket ediyor. Onun dışında arabada dışarıdan neredeyse hiç ses gelmiyor. Çok güzel. Yani yalıtım başarılı. Yani tam böyle şehirler arası ailece gidilecek araba gibi hissediyorum. <laughs> Umduğumdan daha iyi açıkçası. Ama frenleri biraz fazla basmam gerekiyor. Auto hold var. Driving moda geçelim. Comfort, Sport, Eco, Comfort'da okey. Tamam. Arabada bir büyüklük hissediyorsunuz. Yani daha böyle kontrollü sürme ihtiyacı oluşuyor. Şu önü, önüne bir alışmak gerekecek aracın. Kesin. Ve direksiyon biraz ağır. Ama araba ivmelenme sorunu yok. Yani oldukça tabii direksiyon ağır geldi. Onun dışında negatif bir şey hissetmedim şu ana kadar. Hiç yokuşmuş. Yani gaza bastı mı hop hopluyorsunuz. Yani güzel bir sürüşü var. Şu anda sert bir yokuş çıkacağız. O yokuşta bakalım nasıl davranacak. Şu anda yani gayet başarılı. Hiç, yani hiç yormayacak bir araç yani sizi. Yokuşta olsun, normal yolda olsun. Ama bu şöyle genişlik, yani kamyonet ya, ya da otobüs daha doğrusu, otobüste gidiyormuş gibi bir hissiyat oluşuyor. Şöyle aynalardan böyle bir ferahlık çok belirgin, güzel yani, çok hoş. Yani şöyle ne kadar yansıyor demiyorum ama beğendim açıkçası bu ferahlığı. Ama tabii şehir içinde böyle çok parkla uğraşırsanız bıktırabilir. Onun dışında şehirler arası yok. Tam şehirler arası yok. Ailece doldur. Şehirler arası gez, yat, yatakta yap. Her şey mümkün. Aracı yaklaşık bir elli kilometre civarındaki e, tecrübemle söyleyeyim. Yani şehirler arası için mükemmel bir araç. Genişliği olsun, arabanın sürüşü hiçbir şekilde sizi yormayacak bir araç. Zaten araç daha çok böyle ailelerin şehirler arası yola çıkması için, yani bin dokuz yüz altmışlardaki mottosuna uygun bir şekilde dizayn edilmiş gibi.
Zaten görüyorsunuzdur arkamda da genişlik ne kadar derin. Bu araç V iki L'i de destekliyor. Yani bu araçtan, e, bu Kia'larda, Hyundai'lerde olduğu gibi aracınızı power, e, kaynağı olarak, güç kaynağı gibi kullanabiliyorsun. Büyük bir power bank. Tabii bunda seksen altı kilowattlık devasa bir pil var. E, sıfır yüz hızlanması gayet başarılı. E, yani negatif diyebileceğim, şehir içinde bu araba biraz yorar gibi geliyor bana. Çünkü görüş, yani ön tarafı görüş olsun, büyüklüğü, park yeri sıkıntısı, bunları kafayı takmayacaksınız. E V dokuzla kıyaslamıştım ben bunu şey anlamında, genişlik anlamında. Bu E V dokuzdan daha küçük bir araba uzunluk olarak ama daha kesinlikle daha geniş hissettiriyor. Yani bu arabaya her şeyi sığdırırsınız yani çok o açıdan. Ee, yani kargo aracı da olarak da kullanabilirsiniz ama yazık olur. Yani bu başarılı bir araç. Fiyatına gelince bu E V dokuzdan daha pahalı. Tek handikapı o. Yani bu yetmiş iki bin yetmiş beş bin dolar civarında. Bir de, e, temel paketteki menzili yani üç yüz kilometre civarında gerçek hayat E P A'yı, yani Amerika standardına göre bu Türkiye'dekinden daha iyi, W L T P'den daha gerçeğe yakın bir rakam. E, üç yüz altmış sekiz gösteriyor bu base modelde. Ancak araç gayet şık ve benim hoşuma gitti. Beğendim yani bu aracı, e, alıp yani yaz tatillerinde film çekilecek araba gibi geldi. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Siz ne düşünürsünüz? Bu ikonik hippie aracını alır mıydınız? Ama Türkiye'de bence bu alınırdı. Bütün sülaleyi doldur git şeklinde bir araç olurdu. Sevgiler.